Gelin isterseniz sizi haftanın kanlı geçen bir ülkesine, Myanmar'a götürelim. Myanmar'da ordu sudan bir bahaneyle darbe yapmış ve oylarla seçilen yönetimi devirmişti. Normal şartlarda uzun yıllar askeri yönetimle idare edilen Myanmar'da bu ordunun darbesine de çok fazla tepki beklenmiyordu. Ancak tam tersi oldu. Gösteriler önce yumuşak başladı, ardından müdahalelerle can kayıplarının olduğu, 18-40 kişinin hayatını kaybettiği, can kayıplarının olduğu çeşitli gösterilere dönüştü. Myanmar'da yaşanan sadece bir darbe ve darbeye direnen sivil halk olayı değil aslında. Yakından baktığınızda, büyüteci yakına tuttuğunuzda farklı bir tabloyla karşılaşıyorsunuz. Bir tarafta Amerika Birleşik Devletleri, diğer yanda Çin'in olduğu bir mücadele alanı, bir boks ringi gibi düşünün. Öyle bir yerde olduğunuzu görüyorsunuz. Peki gerçekten öyle mi? Gelin isterseniz Pekin'de bizi bekleyen Emre Demir'e soralım. Emre, şu anda Myanmar'da ne yaşanıyor? Tam olarak sen nasıl tarif ediyorsun?
Myanmar 1 Şubat'ta ordunun sivil lider Aung San Suu Kyi'yi tutuklaması, ülkenin 10 yıllık demokrasi deneyimine son vermesi ve peşi sıra gelen kitlesel protestolarla tam bir kargaşa içinde. Çarşamba günü, geçtiğimiz çarşamba günü güvenlik güçlerinin protestoculara ateş açması sonucu 38 kişinin hayatını kaybettiği bildiriliyor. Darbenin ardından en kanlı gün olarak kayıtlara geçti. Ölümlerin daha çok başkent Yangon'un yanı sıra ülkenin ikinci büyük kenti Mandalay'da ve Monywa gibi noktalarda gerçekleştiği de bildiriliyor. Birleşmiş Milletler darbeden bu yana ölü sayısının 50'ye yükseldiğini söyledi. Aktivistler bu sayının daha yüksek olduğunu belirtiyor. Yaklaşık 1200 kişinin de gözaltına alındığı ifade ediliyor. Tabii protestocular haftalardır demokratik olarak seçilmiş yetkililerin serbest bırakılmasını talep ediyorlar. Suu Kyi'nin Ulusal Demokrasi Ligi Partisi Kasım seçimlerinde ezici bir zafer kazanmıştı. Mevcut sandalyelerin %83'ünü elde etmişti. Ancak ordu bu seçimin usulsüz olduğunu iddia ederek 1 Şubat'ta yönetime el koydu. Ülkenin altyapısını tamamen ele geçirdi. Pek çok televizyon yayını askıya alındı. İç ve dış uçuşlar Myanmar'da iptal edildi. Darbenin ilk günlerinde büyük şehirlerde internet erişiminin de askıya alındığı bildiriliyor. Darbenin ardından ülkeyi şu an Genelkurmay Başkanı Min Aung Hlaing'ın yönettiğini söyleyebiliriz. Tabi Tatmadaw olarak da bilinen Myanmar ordusu Güneydoğu Asya'nın en büyük ordularından biri ve daha önce ülkeyi yaklaşık 50 yıldır yönetmiş bir güç. 1962'den 2011'e kadar doğrudan ya da kontrol ettiği hükümetler aracılığıyla ülkenin modern tarihi boyunca siyasete hakim olmuş bir ordudan söz ediyoruz. Aktif asker sayısı 406 bin civarındaki, bu da onu Myanmar ordusunu Güneydoğu Asya'da Vietnam'ın ardından en büyük ikinci ordu haline getiriyor.
Protestocular şu an böyle bir orduyla karşı karşıyalar. Tabii uluslararası baskı artıyor. Diplomatik müdahale çağrıları var. Batılı güçler daha önce junta generallerine yaptırımlar getirmişti. İngiltere Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi toplantısı için çağrıda bulunmuştu. Amerika Birleşik Devletleri geçen haftaki gösterilerde kan dökülmesinden, şiddetin artmasının ardından daha fazla önlem almayı düşündüğünü açıklamıştı ve o önlemlerin bir parçası olarak Amerika Birleşik Devletleri Ticaret Bakanlığı, Myanmar Savunma Bakanlığı'nın yanı sıra orduyla yakından ilişkili iki şirkete ihracat kontrolleri getirdi. Myanmar artık askeri kullanıma yönelik bazı hassas ürünlerde ticaret kısıtlamalarına tabi olacak. Birleşmiş Milletler'den uyarı vardı. Birleşmiş Milletler'in Myanmar özel elçisi krizin bölgesel güvenliği tehdit ettiğini ve gerçek bir savaşa dönüşebileceğini söyledi. Ancak junta'nın, Myanmar'da yönetimi ele geçiren junta'nın şu ana kadar ayaklanmaya daha da artan bir güçle yanıt verdiğini ve küresel kınamaları, çağrıları şu ana kadar görmezden gelmiş olduğunu görüyoruz. BM elçisinin tabii BM'ye yaptığı bir sunum vardı. Orada Myanmar'da junta liderleriyle yaptığı görüşmeleri Birleşmiş Milletler'e aktardı ve BM'nin çok güçlü tedbirler alması gerektiğini söyledi. Ve görüşmede BM elçisi Myanmar ordusunun generallerine yaptırım tehdidini ilettiğinde generallerin yaptırımlara alışkınız ve geçmişte bu yaptırımlardan sağ çıktık dediklerini ifade etti. Ve yine BM elçisinin ülkenin tecride gideceğini, izole olabileceğini hatırlattığında generallerin bu sefer BM elçisine sadece birkaç dostla yolumuza devam etmeyi öğrenmemiz gerekiyor diye cevap verdiklerini de hatırlattı. Dışişleri Bakanlığı, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price'tan bir açıklama vardı. Onlar da çarşamba günü gerçekleşen şiddetin Amerika Birleşik Devletleri'ni dehşete düşürdüğünü söyledi. Dışişleri Sözcüsü ve tüm ülkeleri ordunun kendi halkına yönelik acımasız şiddetini kınamak için tek ses olmaya çağırıyoruz dedi. Çin'le ilgili de bir açıklaması, ifadesi vardı aynı açıklamada Ned Price'ın. Başka ülkelere ne yapacaklarını dikte edemeyiz ama Çin'in daha fazlasını, daha fazla sorumluluk almasını bekliyoruz açıklaması da geldi. Tabii bölgesel bir güç olarak Güneydoğu Asya Ülkeleri Birliği ASEAN'ın bu konudaki tavrına da dikkat çekiliyor. ASEAN üye ülkelerin iç işlerine karışmama prensibine sahip. Bu da örgütün nispeten hareket alanını kısıtladığı belirtiliyor. Şu ana kadar askeri rejimi tanımış değil ASEAN ve güvenlik güçlerini azami kısıtlama uygulamaya da çağırdı ve bir yandan da ülkede iletişim ve diyalog çağrısında bulunuluyor. Onun dışında bölge ülkelerine bakacak olursak Endonezya, Singapur, Filipinler ve Malezya'da Aung San Suu Kyi'nin derhal serbest bırakılması çağrısında bulundular. Protestocular aslında şöyle bir talepleri var. Birleşmiş Milletler'in 2011'de Libya'da Muammer Kaddafi'ye askeri müdahaleye izin veren Güvenlik Konseyi'nin başlattığı koruma sorumluluğu ilkesinin Myanmar içinde uygulanmasını istiyorlar ama Myanmar içinde bazı gruplar ve uluslararası analistler de aslında bunun olmayacağı kanaatindeler ve özellikle de batılı hükümetlerin protestocuları yanlış yönlendiren, böyle bir beklenti içine sokabilecek açıklamalardan kaçınması gerektiğini söylüyorlar. Tabii Çin, Myanmar'ın komşusu ve bölgenin önemli aktörlerinden biri, küresel bir aktör. Biraz da Çin-ABD rekabetinin gölgesinde gerçekleşiyor aslında Myanmar'daki bu gelişmeler. 1300 millik bir sınırı paylaşıyor Çin Myanmar'la ve ülkenin en büyük yatırımcılarından biri, gelişmeleri yakından izliyor. Çin'in tavrı merak ediliyor. Genel olarak Çin dışişlerinin iç işlerine karışmama ilkesinin yaptıkları açıklamalarda altını çizdiklerini görüyoruz. Çin Dışişleri Bakanlığı'ndan gelen açıklamalar, son açıklamalardan birinde uluslararası toplum tarafından atılan her türlü adım Myanmar'ın siyasi ve sosyal istikrarına katkıda bulunmalı, barış ve uzlaşmayı teşvik etmeli ve çatışmayı tırmandırıp durumu karmaşıklaştırmaktan kaçınmalıdır açıklaması gelmişti. Çin'in Myanmar Büyükelçisi Chen Hai'da daha önce yaptığı bir açıklamada mevcut siyasi durumun Çin'in görmek istemediği bir durum olduğunu söylemişti ve Çin'in 1 Şubat askeri darbesine karıştığına dair söylentileri de tamamen saçma sözleriyle reddetmişti ki geçtiğimiz haftalarda bazı protestocu grupların Çin Büyükelçiliği önünde de protestolar yaptığı haberleri medyaya yansımıştı. Çin ayrıca seçilmiş lider Aung San Suu Kyi ve diğer tutukluların da serbest bırakılması çağrısında bulunan ve olağanüstü hal konusundaki endişelerini dile getiren bir BM Güvenlik Konseyi bildirisini de kabul ettiğini hatırlatalım. Şimdilik Myanmar'a dair aktarabileceklerim böyle Cüneyt Özdemir.
Emre, çok çok teşekkür ederim.